Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 312. hadisine geldik. Tabi'in muhaddislerinden Ebu Salih Semman şöyle dedi. Kale Seeltu Ayşe ve Umme Selemete radıyallahu anhuma eyyul ameli kâne ahabbe ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kâlete mâ dîme aleyhi ve in kalle. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme radıyallahu anhumaya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en sevdiği ibadet hangisiydi diye sordum. Onlar da az da olsa devamlı yapılan ibadet dediler. Tirmizi, Ahmet bin Hanbel hadisi aynı zamanda Buhari Müslim'de de var. Ashab-ı kiramdan Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhumanın durumu bu hadisi şerifi biraz daha açıklıyor bize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu genç sahabisi her gün oruç tutar ve Kur'an-ı Kerim'i her gün hatmederdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu bu konuda uyardı. Bak dedi, böyle yapma. Bazen oruç tut, bazen tutma. Gece hem uyu hem de teheccüde kalk. Şüphesiz senin üzerinde vücudunun hakkı vardır. İki gözünün hakkı vardır. Hanımının hakkı vardır. Ziyaretçilerin hakkı vardır. Şüphesiz her ay 3 gün oruç tutman sana yeter. Çünkü yaptığın her iyiliğin 10 misli karşılığı vardır. Bu da bütün zamanının oruçlu geçmesi demektir buyurdu. Ancak Abdullah İbni Amr namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, Kur'an okumaktan derin haz alıyordu. Ya Resulallah, ben gencim, daha fazlasını yapabilirim diye ısrar etti. Daha çok ibadet etme hususunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile adeta pazarlığa tutuştu. Efendimiz Aleyhisselam ona Kur'an'ı daha seyrek hatmetmesini tavsiye etti. O daha fazlasını istedikçe öyleyse Kur'an'ı ayda bir hatmet, 20 günde bir hatmet, 10 günde bir hatmet diyerek tekliflerindeki süreleri azalttı. Fakat Abdullah bu teklifleri azımsadı. Sonunda Kur'an-ı Kerim'i haftada bir hatmetme, gün aşırı oruç tutma konusunda anlaştılar. Yani bir gün oruç tutacak, bir gün tutmayacak. Buhari Müslim'de geçen bir rivayet bu. Abdullah bin Amr yaşı ilerleyip de gücü kuvveti azalınca pişmanlığını şöyle dile getirdi. Ya leyteni kabiltu ruhsaten nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Keşke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhsatını kabul etseymişim dedi.
Bu hadisi de Buhari, Müslim rivayet ediyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam aslında ibadetlerde ölçüsü olmasını tavsiye etmiş. O gençliğine aldanıp ben şimdi oruç tutabiliyorum, namaz kılabiliyorum, Kur'an okuyabiliyorum ama yaşlanınca nasıl olacak? Efendimiz Aleyhisselam ona bunu öğretmişti ama o pişman oldu. Fakat sahabinin peygambere verdiği sözü ömrünün sonuna kadar tuttuğunu öğreniyoruz bu hadis-i şeriften de. Yani Peygamber Aleyhisselam dedi, olabilir ya bu farz bir ibadet değil, ben terk de edebilirim, bırakabilirim diyebilirdi ama peygambere öyle söz vermişti diye o ibadeti hiç terk etmedi vefat edene kadar. Diğer hadisi de okuyup bırakalım. Ashab-ı kiramdan Avf bin Malik radıyallahu anhuma ondan şöyle duyduğunu, işittiğini söyler. Asim bin Humeyd yekulu kuntu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem leyleten festâke ثُمَّ تَوَضَّأَ ثُمَّ قَامَ يُصَلِّ فَقُمْتُ مَعَهُ فَبَدَأَ فَاسْتَفْتَحَ الْبَقَرَةَ فَلَا يَمُرُّ بِآيَةِ رَحْمَةٍ إِلَّا وَقَفَ فَسَأَلَ وَلَا يَمُرُّ بِآيَةِ عَذَابٍ إِلَّا وَقَفَ فَتَعَوَّذَ ثُمَّ رَكَعَ فَمَكَثَ رَاكِعًا بِقَدْرِ قِيَامِهِ. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydım. Dişlerini misvakla temizledi. Sonra abdest aldı. Ardından kalkıp namaza durdu. Ben de onunla birlikte namaza durdum. Allah'ın Resulü iftitah tekbiri alıp Fatiha suresini okuduktan sonra Bakara suresine başladı. Bir rahmet ayeti geçince duruyor. Cenab-ı Hak'tan rahmetini niyaz ediyordu. Bir azap ayeti geçince yine duruyor. Cenab-ı Hakk'ın azabından merhametine sığınıyordu. Ve son Efendimiz Aleyhisselam ardından rüküye vardı. Kıyamda durduğu kadar rükuda durdu ve orada şöyle dedi. Subhane zil ceberut vel melekut vel kibriye vel azame. Kudreti sonsuz, uçsuz bucaksız, mülk ve azamet sahibi Allah'ı her türlü noksandan tenzih ederim tesbihini okudu. Sümme secede bi kadri rükû'ihi. Sonra rükuda da secdede, yani secdede kaldığı rükuda kaldığı kadar da secdede kaldı. Ve yekulu fi sucudihi. Sucudunda da secdelerinde de şöyle diyordu Efendimiz Aleyhisselam. Subhane zil ceberut vel melekut vel kibriye vel azame. Yani rükuda dediğinin aynısını Efendimiz Aleyhisselam orada da aynısını söyledi. Kudreti sonsuz, uçsuz bucaksız, mülk ve azamet sahibi Allah'ı her türlü noksandan tenzih ederim tesbihini okudu. Sümme kara Âl-i İmran. Sonra Ali İmran suresini okudu. Sümme sureten sureten yef'alu misle zalik. Ve her okuduğu sure, ondan sonra üçüncü, dördüncü rekatlarda da birer sure okudu. Ve bu üç rekatta da ilk rekatta yaptığının aynısını yaptı demiştir. Bu hadisi aynı zamanda Ebu Davud ve İmam Müslim de rivayet ediyor.
Hadisimizde Avf bin Malik radıyallahu anhu bir gece Efendimiz Aleyhisselam'la birlikte beraber olduğunu, başka bir hadiste Hazreti Huzeyfe'nin, başka bir hadiste Abdullah İbn Mes'ud'un beraber olduğunu ve bu şekilde uzun okuduğunu yine öğrendik onlardan. Bu tespitlerden biri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geceleyin bile namaz kılmak üzere kalktığında abdest almadan önce dişlerini misvaklaması, bu da önemli bir amel. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu adetini bize öğreten birçok hadis vardır. Onlar arasında şu hadis-i şerif Peygamber Efendimizin diş temizliğine ne kadar önem verdiğini pek güzel ortaya koymaktadır. لَوْلَا أَنْ أَشُقَّ عَلَى أُمَّتِي لَأَمَرْتُهُمْ بِالسِّوَاكِ مَعَ كُلِّ صَلَاةٍ. Ümmetime zor geleceğinden endişe etmeseydim onlara her namaz kıldıkları zaman misvak kullanmalarını emrederdim. Bazı rivayetlerde ise لَأَمَرْتُهُمْ بِالسِّوَاكِ مَعَ كُلِّ وُضُوءٍ, onlara her abdest aldıkları zaman misvak kullanmalarını emrederdim hadisi. Birisi Buhari, diğeri de Muvatta'da geçiyor. Kendisi de gece olsun, gündüz olsun uykudan uyandığı zaman abdest almadan önce mutlaka ağzını misvaklardı. Ebu Davud'da geçen rivayet. Çünkü uykuda ağız kokusu değişebilir. Bu da insanları veya melekleri rahatsız edebilir. Allah Resulü Aleyhisselam kendisine ağzını temiz tutması hususunda çok tembihte bulunulduğunu, hatta bu konuda bir ayet nazil olacağını bile düşündüğünü söylemiştir. Bu da Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçen rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amellerine, yani kimin gücü yeter diyerek Hazreti Ayşe annemiz ve ayyukum yutiku ma kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yutiku. Resulullah aleyhisselam yaptığı hayır ve ibadetler yapmaya hanginizin gücü yeter ki? Aslında burada yapacağımız gücümüzün yettiği kadarını almak, onunla yetinmek. Namaz sırasındaki Efendimiz Aleyhisselam niyazları buna örnek olarak mesela fesebbih bismi rabbikel azim, Ulu Rabbinin adının kusurdan çok uzak ve yüce olduğunu söyle ayeti geçince okumayı bırakıyor. Subhanallah diye Allah'a zikrediyor. Ardından sureyi okumaya devam ediyor. Yine mesela ves'elullaha min fadlihi, Allah'ın tükenmeyen hazinesinden isteyin ayetini okuduğu zaman duruyor. Allahümme inni es'eluke min fadlik diyor. Allah'ım ben senin tükenmez hazinenden istiyorum diyor. Sonra kaldığı yerden sureye okumaya devam ediyor. Avf bin Malik Resulullah Efendimizin rukuda da secdede de Subhane zil cebarut vel melekut vel kibriya vel azama demiştir. Yine bu tesbihi Huzeyfe radıyallahu anhu da yine aynı şekilde okuduğunu söylüyor. Efendimiz Aleyhisselam birinci rekatta, ikinci, üçüncü ve dördüncü rekatlarda uzun uzadıya, yani Bakara suresi, Ali İmran, Nisa, Maide sureleri gibi sureleri okuyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahabi olan Avf bin Malik'i tanıyıp bitirelim.
Avf bin Malik el-Eş'ari radıyallahu anhu hicretin 6. yılında Müslüman oldu. Hayber ve daha sonraki savaşlara katıldı ve kahramanlığı ile tanındı. Efendimiz Aleyhisselam onu Ebu Darda Hazretleri ile kardeş yaptı. Avf bin Malik Yezid bin Muaviye kumandasında İstanbul seferine katıldı. Resulullah Efendimiz'den 67 hadis rivayet eden Avf, Efendimizin vefatından sonra Humus'a yerleşti ve orada vefat etti. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de onların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.